Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere hani siz mesela Fenerbahçe'nin veya Galatasaray'ın Göztepe ile oynamasını istemiyorsanız ve başka bir takımla oynamasını istiyorsanız, bunu yapmayı yaptırmayı istiyorsanız Google'da Galatasaray'la Göztepe oynuyorsa ben bunu Barcelona yapmak istiyorum mesela. Nasıl yapılacak onu göstereceğim. İlk olarak buraya bir yeni sekme daha açalım. Sonra buraya Barcelona yazalım. Sonra gelelim, yükleniyor yeni sekme. İnternetim biraz kötü. Barcelona resminin üstüne şu tarafla, bu tarafla değil, bu tarafla sol tarafa tıklayın. Sonra aşağı gelip en alttaki incele tuşuna basın. Bastıktan sonra bu sarı alana gelip şuradaki bunu alın. Şunu. Sonra onun üstüne iki tane tıklayın ve CTRL C'ye basıp kaydedin. Sonra buradan kapatın ve GS'ye tekrar geçip buraya bunun üzerine tıklayın. Bu sefer bu logonun tekrar inceleye basın. İstediğinizde oluyor. Sonra bunu CTRL V deyip Barcelona'dan aldığımız şeyi buraya yapıştırarak Enter'a basın. Ve Barcelona'nın logosu geliyor. Ve Göztepe yazısının üstüne tıklayarak inceleye basarak buraya iki kere tıklayarak Barcelona yazıp Enter'a basarsan, vay canına, Galatasaray Barcelona ile maç mı yapacakmış? Eğer karşına böyle fotoğraflar çıkarsa mesela bak Eyüpspor yazalım. Eyüpspor'un maçlarında böyle fotoğraflar yok. O zaman bunu alırsak eğer mesela Boluspor'un şeyi de boş ya. Bunu alıyorum ben. Aldım aynı şekilde. Ay, yanlışlık yaptık galiba. Sonra Fenerbahçe logosunun üstüne koymak istiyorum. Aynı şeyi yapıyorum. Ve logo boş çıkıyor arkadaşlar. Bunun nedenini çözmek için gelip buraya buradan da logo PNG yazarsak, ay pardon yanlış yaptık. Eyüpspor logo.
Eyüp Skor diyeceğim ya. Eyüpspor PNG var. Bunun üzerine aynı şekilde tıklıyorsunuz. İnceleye basıyorsunuz. Ve Wikipedia'dan da alabiliyorsunuz. Bunu şuraya şöyle Kasımpaşa'nın yerine şu şekilde yapıştırıyoruz ve Eyüpspor gerçekten de çıkıyor. Evet arkadaşlar, yani eğer logosu olmayan takımlarda, gözükmeyen takımlarda koyamıyorsanız o zaman öyle yapın. Yani ben bulamadım onu. Eğer onu bulursam böyle video daha atacağım. Bu arada sizlere bir şey daha göstermek istiyorum. FIFA Rosters'ın ikincisini çıkartacağım. Ama önce sizlere FIFA Mobile 25'ten bahsedeceğim. İçinde yani e-sports içinde ya böyle şeyler var. Böyle genler geldi artık. Yeni genler. Gen artık 300'e kadar neredeyse çıkacak ama onun için FIFA 26 çıkacağında, FIFA 26 çıkınca 300 gen gelecek. Şu an en fazla 200 gen var. 200 gen de şey var. Osimhen 198 gen. Yamal 100. Bak Yamal burada 101 vermiş ya. Yamal aslında 152 gen var. Ruben Dias'ın 150 gen var. Ronaldo yani çok değil arkadaşlar. Ronaldo azaldı bayağı bir 90 gen. Evet arkadaşlar, PUBG'nin 2025'inden bahsetmeyi unuttum. 2025'te yeni Mumya Adamlar serisi ve Ölü Tabut serisi çıkıyor. Ölü Tabut serisini bilmeyenler için söylüyorum. Mumyalar hakkında işte bilgiler veriyorlar. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Neyse arkadaşlar. Sonra Rondo var. Rondo'da birçok ülkelerden adamlar öldürmeye var. Farklı farklı Rus adamlar falan. Bir de şey vardı. Burada çıkar mı ya? Aa, aklıma gelirse şuraya yazacağım da.
PUBG PG, evet, PUBG PC. Arkadaşlar, PUBG Mobile eğer telefonunuzu aşırı kasıyorsa falan PUBG Lite'ı indirin. Lite. Lite de güzel arkadaşlar yani. Lite'da da kaliteli oynuyoruz ama PUBG'nin kendisi daha güzel. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar diyebiliriz. Zaten video 6 dakika falan oldu. Bu arada arkadaşlar, kanalıma like atıp abone olanların, bütün kanalıma like atıp abone olanların ismini videoda söyleyeceğim. Fakat kimse abone olup like atmıyor. Neden atmıyorsunuz arkadaşlar ya? Bu sekme açık kaldı. Allah. Lan yanlışlıkla dokundum. Ya. Dur şu sekmeyi kapat. Heh, tamam. <clears throat> Ne yapabiliriz daha fazla? Bir şey yapamayız. Aa dur. Seri şeydi galiba. Bu Light'ın serisi Duo. Karışık. PUBG server. Oy. Ne? Gaming Pro Doll. Tol. Ay pardon. Lan bu ne? Allah böyle kaldı. Evet arkadaşlar. Yani videolara baktık, bütün videolara. Şimdi arkadaşlar sizlere son bir şeyden bahsedip bu videoyu kapatıyorum. Futbolla ilgili çok şey bahsettim artık. PUBG ile ilgili de bahsettim. Gelelim bir konuya. Size bir YouTuber tavsiye edeceğim. Bu YouTuber'a abone olup like atmayı unutmayın. Adı ise Samet Karataş. Yok, yanlış yazdık. Satem yazmışım. Karataş. Evet. Arkadaşlar bu kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yine yanlış yazmışım. Karaşat. Tövbe. Karaşat. Evet. Aa bak ben bu videosunu izledim. Bu ne lan? Abi Samet Karataş yazdım. Adam bu kadar ünlü olmasına rağmen Samet Karakoç çıktı. Benim yanlış yazmamdan olabilir benim. Bir dakika. Hı, tamam. Abi hala çıkıyorlar. Oha, Samet Karataş Snapchat mi kullanıyor? Ya Snapchat kullanıyor ya da X kullanıyor. Abi bu niye böyle ya?
Bu ne lan? Başkan sinirden ölürken 6 60 eksi alan otistik çocuğun tahtada yaptığı mistik hareketler. Evet. Çocuğun tipini görüyor musunuz? Son. Neden Roblox'u bırakıyorsunuz Ahmet abi? Neyse arkadaşlar, video çok uzadı, aşırı uzadı. Bugünlük bu kadar. Hoşçakalın. Görüşmek üzere. Sizleri seviyorum.